Merhaba arkadaşlar. Bugün bir vlogla karşınızdayım. Bugün Kipa Alışveriş Merkezi'nde 14 Eylül Pazartesi günü minyonları izlemeye geldik. Arkadaşlarımla beraber Kipa'ya giriş yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, girdik. Şimdi merdivenleri çıkıyoruz. Evet, bir merdiven daha çıkıyoruz. Evet, şimdi bir kat daha çıkıyoruz. Evet arkadaşlar.
Aa evet, Yiğit saçını kestirmiş. Dün uzundu saçları.
Şimdi de minyonları izlemeye gidiyoruz.
Benim de haberim yok. Ama anne mi çekiyorsun ya?
Evet, şimdi neredeyse girmek üzereyiz. Şimdi gözlüğümü çıkardım.
Arkamda annem mi var?
Ve 13 dakika kaldı girmemize. Evet, şimdi gözlükleri çıkardık. Arkamda Yiğit.
1 liram var mı?
1 liram yok be kanka. Olsaydı vallahi oynardık PlayStation. Oğlum evde beleş oynuyorum. 1 lira bulundurma gereği duymuyorum.
Evet, evde beleş.
Evde beleş.
Yo, annemlerden izin alıyorsun.
Hayır. Ben izin almam, beleş oynuyorum. Anne izni bende 20 liraya geçiyor arkadaşlar. Kipa'nın şu anda en üst katındayız. Çocuk eğlence dünyası. Burada mağazalar var. Burger King falan.
Bu mağazayı kiralamak istiyorum.
Kiralamak istiyorum. İçine dalacağım.
Ben burayı
Oy vallahi güzel koktu. Ay, güzel koktu yesek. Ve kesinlikle burada bitiyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basarak bana destek verebilirsiniz. Abone olun kanalıma, görüşmek üzere. Hoşça kalın.